Arkadaşlar merhaba. Bugün Guard M X yani Bekçi Tur kalemimizin program üzerinden kurulumunu göstereceğim size. İlk olarak programımıza giriyoruz. Normalde programımıza girerken bize şifre ve admin giriş sorar. Bu girişin ismi ve şifresi root root olarak giriş yapılıyor programa. Biz programımıza giriş yaptık. Kalemimiz de bilgisayara bağlı. Gördüğünüz gibi tik işaretimiz mevcut. Buradan sağ ve sol olan iki ok işaretine basıp kalemimizi yeniliyoruz. Şimdi bizim burada yapmamız gereken bir devriye tanımı, iki nokta tanımlarımız. Şimdi bu tanımların size yapılış aşamalarını göstereceğim. Öncelikle tanımlar kısmına giriyoruz. Buradaki şifremiz küçük Samsun Adana. Samsun Adana olarak giriş yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi baloncuklarımız açıldı. Devriye, nokta, tur, alarm, olay, diğer olarak altı tane tanım yapmamız mevcut. İlk olarak devriye tanımlarına giriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi devriye tanımlarında sayfamız boş. Burada bekçilerimizin, yani devriye atacak bekçilerimizin tanımını yapacağız. Öncelikle bu devriye kartımızı aldık. Kart ve hatta anahtarlık da olabiliyor bunlar. Kalemimizi okuttuk. Kalemimiz bilgisayara bağlı. Titremesini gördük. Uyarımızı aldık. Tanımsız kayıtları çek diyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane atmış oldu. Çünkü ben iki kere okutmuş oldum kartın birini. Birini siliyoruz. Aynı olduğu için I D'lere. Tanımsız kayıtları çekiyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan yeni seçerek kart I D'mizi buraya alıyoruz ve bekçimizin adını giriyoruz. Ben bekçimizin adını Barış olarak gireceğim. Barış. Buradan kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi bu bizim Barış, yani devreye çıkacak güvenlik elemanımızın adı. Şimdi benim iki tane güvenliğim mevcut bu devreye atılacak fabrikamda. İkinci devriyemizi okutuyoruz. Titredi ve uyarımızı aldık. Tekrardan tanımsız kayıtları çek. Gördüğünüz gibi bunu da buraya atmış oldu. Yeni diyoruz. Diğer personelimizin adı Bünyamin. Onun da ismini yazıp Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi iki devriyemizin de, yani bekçilerimizin, bizim bu kalemle birlikte devreye açacak bekçilerimizin bu anahtarlıklara tanımını yaptık. Bu sayfamızda işlemlerimiz bu kadar. Bu sayfayı kapatıyoruz. Sonraki işlemimiz olan nokta. Noktalarımız arkadaşlar bunlar. Şimdi bizim daha demin tanımını yaptığımız Bünyamin ve Barış bekçimiz kendi anahtarlığını okutup bu noktaların takıldığı bölümlerden okutma gerçekleştirecek. Şimdi burada yine mantık aynı. Noktamızın birini kaleme okutuyoruz. Titremesini duyduktan sonra tanımsız kayıtları çek diyoruz. Gördüğünüz gibi I D'yi buraya atmış oldu. Yeni diyoruz. Kart I D'miz geldi. Buraya nokta A diyoruz. Boşluk A. Kaydet diyoruz. Arkadaşlar ikinci noktamızı alıyoruz. Bu da farklı bir noktamız. Zaten hepsinin I D'leri farklı olur. Eğer aynı kart şeyi noktayı okutmuş olursanız I D bölümünden zaten çatışmasını fark edersiniz. Bunu da kalemimizi okuttuk. Tanımsız kayıtları çek diyoruz. Gördüğünüz gibi farklı bir I D olmuş oldu. Yeni diyoruz. Burası da nokta B. Kaydettik. Arkadaşlar bizim devriye ve nokta olarak iki tane tanımımız mevcuttu burada. Genelde bu kalemin kullanış amacı da, hatta alan tüm müşterilerimiz aynı şekilde kullanıyor. Ben de aynı sistemde kullanacağım. Şimdi tekrardan geri geliyorum ve bizim ana sayfamızdayım. Şimdi arkadaşlar bu devriye ve noktaları ben rastgele kalemime okutuyorum. Şimdi ben bu devriyenin kime ait olduğunu bilmiyorum ama siz üstünüze yazarsanız isimlerini veyahut da noktaların adlarını karıştırmazsınız. Okuttum. Sırasıyla veyahut da karışık bir şekilde noktalarımı okutuyorum. Bir de aynı şekilde okutma gerçekleştiriyorum. Bir diğer olan farklı Barış ve Bünyamin olarak iki devriyemiz vardı. Diğerini okutuyorum. Ona da noktalarımı okutuyorum karışık olarak. Bilgisayarıma bağlı şu anda kalemim. Gördüğünüz gibi çünkü programda da yeşil tik mevcut. Şimdi kalemim bellekte bu belleğinde bu bilgileri tutmuş oldu. Ben tekrardan sağ ve sol olan iki yön seçeneğine tıklayıp bilgilerin çekmesini bekliyorum.
Kayıtları çektiği için kayıt çek bölümüne girip gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada ilk biz Barış ve de Bünyamin olarak devreye tanımladık. Bakın Bünyamin ve Barış. Biz buradan daha demin de dediğim gibi karışık olarak okuttuğumuzda devreye olan Barış bekçimizin ismi Barış olan bekçimiz daha demin ilk olarak B noktasına, sonra A noktasına, tekrardan B noktasına gidip kalemi okutmuş olmuş. Bünyamin olan devriyemiz ilk A'ya, B'ye, tekrardan A ve B'ye gitmiş. Burada gün, ay, yıl, gün, saat olarak da veriyor. Ve de bu devreyi kaçta tamamladığı da gösteriliyor. Ama arkadaşlar şöyle, bu tanımları dediğim gibi tanımlar kısmından tanımlar kısmından girip eğer tur tanımı yaparsanız görebilirsiniz. Tur tanımımızda da mantık aynı. Hatta biz isterseniz iki tane de tur tanımı yapalım. Onu da görmüş olun. Buradan arkadaşlar bu tur tanımlarımız. Bu tur tanım sekmesine girerek buradan yeni deyip kendimize genel olarak bir tur yapabiliriz, belirleyebiliriz. Ben sadece bunu örnek olarak göstereceğim çünkü ben bunu kullanmıyorum. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi genel geldi. Burada tolerans olarak erken gelme, geç kalma, tur süresini en fazla kaç dakikada tamamlayabilir, en az, en fazla kaç dakikada tamamlayabilir. E, tura dahil edilen nokta sayıları, bizim daha demin de tanımını yaptığımız iki noktamız mevcuttu mesela. Turdaki saat sayısını da belirleyebiliriz. Aynı şekilde bu tanımlanan noktalar, daha demin yaptığımız A ve B noktasını buraya atmış oldu. Buraya tura dahil edilen noktalar olarak seçip tur süresini de belirleyebiliriz arkadaşlar. Ama ben tur tanımı yapmayacağım için bu sayfayı sadece size anlatmak isterim. Çıkıyorum. Tekrardan ana sayfama geldim. Yön işaretlerinden belirleyip kayıt çeke geliyorum tekrardan. Daha demin okutmuş olduğumuz devriyelerimizin noktaları burada mevcut. Asıl önemli olan arkadaşlar burada kayıt çek dedikten sonra almak istediğimiz raporlar. Bu raporlar bölümüne girdik. Aynı sayfa tekrardan karşımıza çıktı. Şimdi bu üstte görmüş olduğunuz süzmeler Kartno olay devriye nokta tur kodu olarak. Şimdi bizim devriyelerimiz kimlerdi? Barış ve Bünyamin. Ben buradan hepsini seçip ok diyorum. Siz isterseniz bunu tek tek tüm personellerinizi de seçebilir. İsterseniz hepsini toplu bir şekilde de görebilirsiniz. Aşağıda nokta diyor. Biz A ve B noktası olarak demiştik.
Yine isterseniz tek tek seçebilir veyahut da hepsini bir kere de seçebilirsiniz. Ben ok diyorum. Tur kodu diyor. Daha demin anlatıp benim tanımını yapmadığım tur kodunu eğer siz gerçekleştirirseniz tur kodunda da açılan sayfadan genel. Bakın ben genel olarak oluşturdum ama komple tanımın hepsini gerçekleştirmediğim için istemiyorum raporu. Buradan arkadaşlar listele deyince sayfada bir değişiklik olmayacaktır. Çünkü neden? Ben devriyelerimde veyahut da noktalarımda farklı bir şey yapmadım. Şimdi buradan devriye raporu diyoruz arkadaşlar. Devriye raporu dedikten sonra gördüğünüz gibi devriye raporumuz sayfaya atmış oldu. Barış devriyemiz, bekçimiz ve Bünyamin bekçimiz olarak gittiği noktalar, hangi tarihte gitmiş, hangi günde gitmiş ve hangi saatte gitmiş olarak bize raporumuzu verdi. Biz bunu üst sayfadan, şu gördüğünüz yerlerden kaydedebiliriz, save yapabiliriz, farklı şekilde kaydet diyebiliriz. Veyahut da çıkıp nokta raporu olan sadece noktaları baz aldı. Yani gördüğünüz gibi A noktası ve B noktasına, örnek veriyorum A noktasına kimler gitmiş? Barış gitmiş, iki kere de Bünyamin gitmiş. B noktasına iki Barış, iki Bünyamin gitmiş şeklinde de görüp raporlarını alabiliriz arkadaşlar. Programımız basitçe arkadaşlar bu kadar. Tanımlarımızı yaptıktan sonra zaten kayıt çek ve raporlar bölümüne giriyoruz. Buradan kalemimizin pil durumunu da pil yüzdesini de görebiliriz. Buradan iyi, kötü veyahut da çok iyi şeklinde derecelendirmesini de görürüz. Tekrardan ok işaretine takıyoruz. Eğer kalemimiz çıkarsa, ben şu anda kalemimizi söktüm. Baştan başlatıyorum programımı. Bakın gördüğünüz gibi çarpıda. Çarpıda olmasın işareti bize şu anda kalemimizin bilgisayara bağlanmadığını gösterir. Tekrardan takıyorum. Bakın ses de geldi. Ok işaretleriyle basıp kalemimizi geri getirmiş oldum. Arkadaşlar programımız hakkında anlatacaklarım bu kadardır. Daha fazlasını bilmek veyahut da takıldığınız yerleri öğrenmek için satıcı firmanızla da görüşebilirsiniz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.